Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Bugün Jandarma Genel Komutanlığı'nın yapmış olduğu en zor aşama ön sağlık sistemini anlatacağım. Birçok aday maalesef kalıyor arkadaşlar. Hani K P S S'den seksen beş doksan alan bir aday ön sağlığa gittiği zaman maalesef eleniyor. Kendisi, kendisinde olan bir kusuru kendi kafasından hiçbir sıkıntı olmaz diye onaylıyor ve ön sağlıkta eleniyor arkadaşlar. Birçok aday ön sağlıktan eleniyor maalesef. Diyelim ki bu sene on kat aday çağıracak Jandarma Genel Komutanlığı. kırk beş bin tane aday çağırdıysa bunun on beş bin, on beş bin tanesi ön sağlıktan eleniyor arkadaşlar. Hani K P S S'den yüksek puan alan da maalesef ön sağlıktan eleniyor arkadaşlar. Ee, Jandarma Genel Komutanlığı'nın ilk turu arkadaşlar her zaman ön sağlıktır. Ön sağlıkta anlatacağımız kusurlarınız varsa önleminizi ona göre anlatın. Ona göre hazırlayın arkadaşlar. Çünkü bu şeyler hani kolay bir şey değil, basit bir şey değil arkadaşlar. Çünkü ön sağlık dediği zaman vücudun dış yüzeyinde oluşan, meydana gelen tüm hasarları Jandarma Genel Komutanlığı ölçer, biçer ve ona göre kararını verir, kararını verir arkadaşlar. Haydi arkadaşlar bakalım bu ön sağlıktaki sıkıntılar sizlerde var mı? Bunları hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, uzman erbaş adaylarının en az yüz altmış yedi santim boyunda olması belirtilen ağırlık sınırları arasında olup olmadığı kontrol edilir. Şimdi e, Jandarma Genel Komutanlığı normalde yüz altmış dört ile kapatırdı arkadaşlar ama iki bin yirmi iki Sözleşmeli Uzman Erbaş temininde yüz altmış yedi santimle boy oranını yüz altmış yedi santimle kapattı arkadaşlar. Bazı kardeşlerimiz bir santimle kaçırıyor ve bu bir santimlik e, kalan boşluğu esneme payı olarak değerlendirebiliyorlar ve e, o aşamadan geçirebiliyorlar arkadaşlar. Ama bu santim yüz altmış dört ise bu bir sıkıntıdır arkadaşlar. Diğer kontrol aşaması düz taban, kundura veya güvercin göğüs omurgasındaki şekil bozukluğu ve renk körlüğü, şaşlık olup olmadığı kontrol edilir. Ee, şu omuz hizası, güvercin dedikleri arkadaşlar, omuzun şekil bozukluğu meydana gelir ve bunu görürsünüz arkadaşlar. Bir tık şöyle durur, bir tık böyle durur. Hani şöyle olur, orantısız durur. Bu şekil bozukluğu olduğu için sıkıntı meydana gelebilir arkadaşlar. Onun için güvercin bozukluğu, göğüs bozukluğu gibi şeyler de birçok adayın başına geliyor arkadaşlar. Düz taban sıkıntısı olan birçok aday var mesela arkadaşlar. Bu yüzden elenen daha çok arkadaşlar. Ee, ve diğer bir husus, vücudun herhangi bir yerinde dikkat çekici ve göz estetiğini bozan cilt hastalığı veya bozukluğu, e, yara, yanık veya ameliyat izi, leke bulunup bulunmadığına kontrol edilir. Arkadaşlar vücudun dış yüzeyindeki vücudun dış yüzeyindeki meydana gelen yanık, yanık izleri, doğum lekesi, jilet, e, Ondan sonra cilt hastalığı. Bunlar arkadaşlar kontrol edilirse e, otomatikmen elenirsiniz. Çünkü Jandarma Genel Komutanlığı bir e, adayın kolunda yanık istemiyor. Yanık istemiyor. Jilet istemiyor. Dikkat çekici e, eşkal bozul eşkali belirleyici nitelikte bir e, yara, leke, iz, bunları istemiyor arkadaşlar. beş metreden bakıldığı zaman sizin eşkalinizi belirtilecek bir e, eşkal belirleyici bir iz olmaması lazım. Bu ne olur arkadaşlar? E, yara, yanık, ameliyat izi. Mesela ameliyat olan kardeşlerimiz de sıkıntı olabilir arkadaşlar. Çünkü ameliyat olduğunuz zaman bu da bir engeldir arkadaşlar. Tabii ki her ameliyat olan eleniyor mu? Hayır arkadaşlar. Her kanunun e, ameliyat izinin bir santimi vardır arkadaşlar. Bu sağlık yönetmenliğinde yazar arkadaşlar. Onun için e, bu gibi sıkıntılar varsa önleminizi alın arkadaşlar. Ne, ne söylemiştik? Yara, yanık, yanık izi, leke, jilet, eşkal bozukluğu meydana getirecek e, tespitler, bu gibi sıkıntılar ön sağlıkta elenmenize yol açar arkadaşlar. Vücudun yapısının düzgün düzgün her bakımından sağlam ve fizikinin görünüşünün kusursuz olup olmadığı. Arkadaşlar vücut yapısının düzgün her bakımdan sağlam ve fizik görünüşünün kusursuz olup olmadığı. Yani bir fizik düşünün arkadaşlar. Hani böyle şekil bozukluğu meydana gelir. Ne bileyim hani kambur durur, şöyle durur, böyle durur olursa o da sıkıntı arkadaşlar. Dik duracaksınız bildiğiniz hani böyle vücudunuz dik, şekil bozukluğu meydana falan gelmeyecek. Ön sağlıkta bunlar elenmeye sebeptir. Ve ön sağlık muayenesinden başarılı olanlar fiziki yeterlilik sınavı sınavını alırlar. Yani ön sağlık bittiği zaman arkadaşlar e, sizleri alacakları etap spor mülakatı ve ondan sonra sözlü mülakatıdır arkadaşlar. Yani birinci turumuz neymiş arkadaşlar? Ön sağlık. Ön sağlıkta her aday e, kazanamıyor ve her aday da geçemiyor arkadaşlar. Adamda şekil bozukluğu, cilt bozukluğu, cildinde böyle bozuk kusur, kusurlu olaylar olur. Hani yanık izi, jilet izi, eşkal belirleyici nitelikte sıkıntılar olur. Düz taban, renk körlüğü, şaşlık. Bunlar meydana gelirse arkadaşlar sıkıntı yani gerçekten hani Jandarma Genel Komutanlığı ön sağlığında arkadaşlar çok dikkat ediyor. Her kuvvetin ön sağlığı aynı değil arkadaşlar. Çünkü kuvvet kendisi ön sağlığını farklı ister. E, kara kuvvetleri ayrı ister. Jandarma Genel Komutanlığı ayrı ister. Bekçi ön sağlık ayrı ister. Yani bunlar arkadaşlar her kuvvetin kendi belirlemiş olduğu ön sağlık e, alanıdır. Yani bu gibi sıkıntılar varsa arkadaşlar e, özelden yazın, bakalım, konuşalım.
Grubumuza gelin arkadaşlar isterseniz. Eğer böyle bir ciddi boyutta bir sıkıntınız varsa e, yorum kısmına, açıklama kısmına kanalda katılıp e, WhatsApp grubuna gelmeniz için bir link göndereceğim arkadaşlar. Oradan gelin, detaylı bir şekilde konuşalım. Sizler için de iyi olacağına inanıyorum. Beni bu sürece kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu da beğenirseniz e, beni en azından mutlu edersiniz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.